Deli gönül isyan etme boşuna. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Kul olanın her şey gelir başına. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Düşün düşün hayal bitti, düş bitti. Ağla ağla gözümdeki yaş bitti. Amentü'ye iman ettim, iş bitti. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Her dara düştüğün yerde Allah'tan, hakkında hayırı ver de Allah'tan. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Bazı zamanlarda, bazı yerlerde, inanırım derde derman derlerde. Çünkü hayır varmış bazı şerlerde. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Mevla çekirdeğe orman gizlemiş, Tahıl tanesine harman gizlemiş, Yılanın zehrine derman gizlemiş. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Gönül bizi bilmeyen var, bilen var, Halimize ağlayan var, gülen var, Bizden daha büyük derdi olan var. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Kaç ülkü gülünün şimdi şu anda, kellesi bekliyor yağlı urganda. Hiç olmazsa gel onlardan utan da. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Gönül korkma, çok çok sürgün ölürsün. Ne açıkta ne de düzde kalırsın. Bir mezarı nerede olsa bulursun. Sabır eyle, şükür eyle, dua et. Felek zulüm ediyorsa koy etsin, duy arifi, çile bitsin, dert bitsin, tevekkeltü tealallah de gitsin. Sabır eyle, şükür eyle, dua et.